Para nasıl yenir konusundan bahsedeceğim. Para nasıl yenir diye başlık atarsan ilgi çeker. Neden? Bizim memleket şark kurnazlarının toplamının oluşturduğu bir memlekettir. Herkes şark kurnazı. Herkes 3 koyup 103 almaya, çalışmadan para kazanmaya çalıştığı için <clears throat> ve bizim de ülke Avrupa'nın doğusunda olduğu için bizim adımız şark kurnazlarının memleketi. Ya maalesef böyle. Şimdi para yemek deyince abi parayı ezdim anlaşılabilir. Abi parayı yok ettim. Abi bir para yedim zamanında. Bir sürü farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Ama bugün size ben para nasıl yenirin birinci kuralını hatırlatayım. Para yemek için önce paranızın olması lazım. Evet. Paranız yoksa para yiyemezsiniz. Yok. Yiyebilirim diyen var mı? Var. Evet. Onlar nasıl yerler? Borç yiğidin kamçısıdır. Oğlum.